Sesli abi.
Evet, aracımız şu an yüz otuz bin üç yüz yetmiş bir kilometrede. Şu an birim kilometre olarak görünüyor. Birimini değiştireceğiz şu an. Ee, menüye giriyoruz. Ekran ayarlarından ölçü birimini açıyoruz. Burada ölçü birimi kilometre değil de e, mil olarak girersek birazdan kilometrenin değiştiğini ekranda göreceğiz. Şu an araç seksen bir bin dokuz mile döndü. Yani e, bir mil ortalama e, bir nokta altı kilometreye denk geldiği için aracımız şu an bir nokta altı oranında göstergede azalma oldu. Şu an seksen bir bin dokuz mil. Bu yüzden şu, e, ekranda yazan birim kısmına dikkat etmek gerekiyor. Şurada kilometre değil de mil yazdı mı, e, onu menüden düzeltip öyle bakmak gerekiyor. Yoksa Dolandırıcılığa giriyor. Ee, araç sahibi aracın kaç kilometre olduğunu bilir. Ee, kilometreyi birime birimini değiştirmek, kilometrenin birimini değiştirmek, mile çevirmek bilinçli yapılan bir şeydir. Ee, yani bunu ben bilmiyordum, haberim yoktu gibisinden şeyler söyleyen satıcı doğru söylemiyordur yani. Çünkü onu menüden girip değiştirmeniz gerekiyor. Yoksa fabrika çıkışında size aracı e, mil olarak vermiyorlar. Ya da araç çalıştığı zaman mil olarak gezmiyorsunuz. Bunu bilinçli olarak, çünkü bir kilometre şey bir mil yaklaşık olarak bir nokta altı kilometreye denk geldiği için mile çevirdiğiniz zaman araç daha düşük, rakamsal olarak daha düşük görünür göstergede.
Örnek verirseniz.
Ee, örneğin, örneğin bir mil bir nokta altı kilometre olduğu için yüz altmış bin kilometredeki bir aracı düşünürsek e, mile çevirdiğimiz zaman o ekrandaki rakamlar e, yüz bin diye direkt görünür. Yani yüz altmış binden yüz bine e, düşmüş olarak görünür. E, bundan dolayı mağdur olan insanlar var. E, sonra dava açan mı dersin? Sanayide kilometre düşüren yerler var. Bunu geri alıyorlar. Tabii biz de şu an mesela kendi ekspertiz yerimizde bununla ilgili bir cihaz aldık. Ee, bağladığımız zaman aracın toplam kat ettiği mesafeyi gösteriyor. Burada da birçok vaka yaşadık. Yani araç iki yüz binde görünüyor. Cihazı bağladığımız zaman kat edilen mesafe iki yüz yetmiş binlerde, seksen binlerde çıkabiliyor.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
Neye bağlıyoruz? Satıcı daha yüksek fiyata satabilmek için o aracın kilometresini düşürüyor, düşük göstermeye çalışıyor. Ekspertiz yaptırdıkları yerlere dikkat etsinler. Özellikle e, kilometre sorgulaması yapmayan, e, tek düze çalışan, böyle sadece e, alt takım, motor, kaporta, boya bakıp geçen yerlerde ekspertiz yapmasınlar. E, araçlarını doğru düzgün kurumsal yerlerde ekspertiz yapsınlar. Adam elli yüz lira e, kilometre düşürmek için cihaz parası veriyor. yüz bin liralık bir araçta e, yaklaşık on bin lira fazlasına satıyor aracı.
Kilometre düşürünce daha cazip oluyor ikinci el araç. Daha az yıpranmış olarak görünüyor piyasada. Yani çok fazla kilometre yapan araçlar hırpalanmış araçlar diye e, tabir ediliyor ki gerçekten de öyle. Ama çok fazla kilometreye de aldanmamak lazım. Önemli olan arabanın yürüyen aksamıdır. Motor, şanzıman, mekanik kısımlarıdır. Düzenli bakımları. Kesinlikle kilometresi düşürmüş araçları ben tasfiye, e, tasvip etmiyorum yani. Kesinlikle almamalarını şey yapıyorum, tavsiye ediyorum. Hatta bunu tespit ederlerse savcılıkta suç duyurusunda bulunsunlar. Çünkü bu dolandırıcılığa giriyor.
Aracımızın modelini, motor kodunu seçtikten sonra sol. Şurada kilometre verilerimiz var. Kilometre sayacı iki yüz kırk dokuz bin yüz yirmi beş.